Yer aç Nehir abla, aç aç, elim yandı.
Ay! Ay yer mi kaldı koy. Ha. Oo.
İyi ki tatlıları hazır aldık, yoksa yetiştiremezdik.
Hamur mayalandı mı?
Evet, şimdi yağlayacağım.
Uykusu mu geldi ne böyle duruyor?
Onu kuaföre götürmediler diye bozuldu. Üzülme ablacığım. Ben senin saçını sepet örgü yapacağım.
Fikret abla.
Koş Ayşe. Tabaklar yeter umarım.
Yeter yeter. Kaç takım aldınız? Halbuki kağıt olanlardan alsaydınız bulaşık derdi de olmazdı.
Şık durmazmış, öyle buyurdular.
Hayriye teyzenin elbisesini getirdim.
İyice öteledin mi?
Hı? Nereye bırakayım?
Asıver bir yere. Ben de hamuru yoğurayım. Nehir abla sen de mayonezi çırpıver.
Tamam.
Şevket geç kalıyorsun.
Fikret! Düğmem koptu ya.
Ellerim yağlı.
Hadi abicim. Sen dik.
Tamam çıkar.
Üstümde dik işte. Acelem var. Ferhunde'yi kuaförden alıp fotoğrafçıya götüreceğim. Batırma ha. Hadi çabuk ol.
Tamam. Bitti.
Çok sağ ol güzel kız. Aa, gözlerin yaşarmış.
Yakından baktım ya ondan.
Tekrar sağ ol. Fikret! Ben kaçtım.
Güle güle.
Sen güzel olduğun kadar güçlüsün de.
Biz geldik. Aa, babam burada. Baba gözlerini kapat.
Ne oluyor ya?
Kapat baba. Hadi.
Peki.
Ay dur kızım. Aa.
Gelsene anne.
Ay dur. Ay.
Hadi ya.
Ve karşınızda yeni imajıyla Hayriye Hanım.
Hayriye.
Aa,
Nasıl olmuş?
Kestin ha. Sevdiğim saçlarını kestin.
Aa, Şevket çok beğendi.
ben de beğendim.
Sen sevmedin ama kökü bende yine uzar.
Güle güle kullan.
Size uydum bak yine kızdı adam.
Gözü alışınca hoşlanır, merak etme.
Artık sizleri mutfağa alsam diyorum.
Geldim.
Üstümüzü değişip geliyoruz.
Sedef gel kıyafetime bak.
Onun biraz kırıklığı var bugün, gidip yatacak. Sen durma burada. Hadi eve git benim güzel kızım, hadi.
Kalabilirim anne. Ben güzel olduğum kadar güçlüyüm de.
Değerli konuklar, Ferhunde Güven ve Şevket Tekin'in nikah törenine hoş geldiniz. Hanımefendi, adınız soyadınız?
Ferhunde Güven.
Babanızın ve annenizin adı soyadı?
Hüseyin Güven, Nurdan Güven.
Beyefendi, adınız soyadınız?
Şevket Tekin.
Babanızın ve annenizin adı soyadı?
Ali Rıza Tekin, Hayriye Tekin.
Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza göre evlenmenizde bir engel bulunmamıştır. Bu isteğinizi bir kere de sayın şahitlerin ve davetlilerin huzurunda tekrar eder misiniz? Sayın Ferhunde Güven, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Şevket Tekin'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Şevket Tekin, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Ferhunde Güven'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftin evlenme beyanını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Lütfen defteri imzalayın. Buyurun.
İmzalıyorlar.
Değerli konuklarımız, lütfen ayağa kalkar mısınız? Türk Medeni Kanunu'nun ilgili maddelerine dayanılarak Üsküdar Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Mutluluklar diliyorum.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Tebrik ederim. Çok güzel olmuşsun. Mutluluklar.
Sağ ol.
Hayırlı olsun çocuğum. Allah mesut etsin.
Teşekkürler. Sağ ol.
Anneciğim. Babam nerede?
Bilmem, buralardaydı. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Tebrik.
Teşekkürler. Fikret?
Tebrik ederim.
Ben de yapacağım, ben de.
Ay canım.
Sedef, tebrik etmek yok mu?
Tebrik ederim.